Wait a minute. Who are you?
Nicolas Jackson.
Ya o makroyu fulllemiş geri zekalı. Bak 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 nereden vuruyor? Bak nereden vuruyor? Oha! Ahmet kardeş ofa bas Ahmet. TheBridge. Hadi bakalım. Az önce Ahmet benden de az önce Ahmet'i yok biz karşı takımı 4 5 kişi yendik. 5'ini de ben atladım. Kırmızılığı, kırmızılığı. Ahmet kardeş ofa bas. Hop şöyle orayı kapatırsam biz de buradan gireriz kardeş. Ulan buradan giriş yok mu? Ha burada. Hop. Ahmet bana gelseydi yani takımı dengeliyordu. Bu lavuk karşıya gideydi iyiydi. Ulan ya şuraya niye şöyle koyuyor? Ahmet kardeş. Ah be. Lan. Hayır hayır hayır. Hayır Ahmet hayır. Kim atladı? Onlar atladı. Ahmet kardeşim ofa bastı. Şurayı kırdık. Şurayı kapatamıyoruz mu? Dur şurayı kır. Ya nereye gidiyorsun sen ya? Nereye gidiyorsun? Bak ya. Ahmet ofa bas diyorum kardeş. Oo bizim de arkadaş niye AFK? Niye AFK ben onu anlamadım. Adam AFK ya. <laughs> Ya kardeşim çık o zaman oyundan ya. 2 vs 1. Ya of ya. Ya tek başıma var ya. Şurası sıkıntı ya.
Ahmet kardeş ofa bas diyor sana değil mi? Sen ne ara geldin lan? Lan Ahmet. Ya ok gitmiyor, bende lag var ya. Ya ok gitmiyor kardeşim, ok gitmiyor. Ne yapayım, ok gitmiyor. Ya, ne yapalım? 2 vs 1 bu arkadaş. Ya. Ya şurayı yaptılar ya, şuradan iyi geliyorlar ha. Aynen Ahmet, aynen kardeşim. Aynen. Ya şurayı kır. Allah belanızı vermesin. Kır. Ya, <laughs> diğeri geldi mi? Oha lan. Oğlum hayırdır lan. Ahmet. Nasıl girdi? Ahmet bende böyle oynamıyordu. Yemin ediyorum bende böyle oynamıyordu. Çakal Ahmet. Ha biz burada kaldık. Bak. Ya Ahmet. Ulan Ahmet. Böyle oy. İngilizce harfleri kabul etmiyor. Şey Türkçe harfleri. Ya. Lagına var ya, lagına var ya. Bak. Ya diğer elin kaydını mı alsam ya? Ahmet bende nasıl oynadı, burada nasıl oynadı? Çakal Ahmet. Ah Ahmet bana geldi yine. Bekle. Ahmet bana geldi. Bak şimdi nasıl kötü oynayacak Ahmet. Hı. Ahmet nasıl oynayacak, iyi izleyin. Hadi bakalım Ahmet. Ha. Ya sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Şeyi izlemiş. Çok hani editçiler var ya.
Editçiler var ya hani. Böyle uçuyor muçuyor bir şeyler yapıyor. Ya o makroyu fulllemiş geri zekalı. Çok akıllısın ya sen. Ahmet'e bak. Ahmet hiçbir şey yapamıyor. Ahmet işte. <laughs> Bu ne yapıyor lan? Makroyu yeni mi yükledi? Kardeşim. Aa, peşine niye atladım? Ahmet şey yapıyor. Bizim şeyleri kırıyor. Helal lan Ahmet'e, helal. Ahmet'te gelişme var. Ahmet'te gelişme var. Ulan ya. Sesi şöyle yapmam lazım. Tamam. Ahmet'te gelişme var. Sıkıntı yok. Ya aynen, sen neyin peşindesin? Sen ne yapıyorsun? Ya bu arkadaşın derdi ne? Bu arkadaşın derdi ne? Lan oğlum ok yemiyor lan. Ok yemiyor ok. Ahmet çık bir dakika Ahmet kardeşim. Ya Ahmet senin yüzünden öldüm ha. Ya yürü lan. <laughs> Ya. Ya bunlar neyin? Bu neyin derdi? Bu kız büyük ihtimal ne yapıyor? Aynen kardeşim. Aynen. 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 Bak aha atladın. <laughs> Ya çok değişik. Şu salak salak blok koyuyor. Mak. Oo. Oho. Laf yaptık da peşinden gitseydim belki öldürürdüm ya. Makro yani. Makroyu ben de mi açayım böyle blokları dizeyim? Yani bu helal lan. Ahmet sinirlendi. Ahmet sakin ol. Ahmet oğlum sakin ol. Aynen. Bak bak bakın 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 bakayım. Oo. <laughs> Ahmet. Oha oha. Bak ben vuruyorum ses gelmiyor. Ben vurdum. Yala Yusuf. Ne diyor? Yala bir şeyler. Ahmet Türk değilmiş lan. Ahmet Suriyeli çıktı. Çeviririm ben onu. Ne diyeceğini.
Gel bakayım gel. Ya benim okum bu arkadaşı işlemiyor. Ne alaka? Ya sen de bir canımı sıkıyor ya. Ahmet sen miydin lan Ahmet? Lan Ahmet. Okey. Ha Ahmet bana diyor ki sen git atla. Ben koruyacağım diyor. Ben çevirdim. Ahmet. Ahmet ama iki kişiler Ahmet. Ben Ahmet Suriyeliymiş bu arada galiba. Çünkü Ahmet. Bak benim oklarım bu arkadaşı. Ha değdi en sonunda. Ulan ne oluyor? Oha! Oha! O neydi öyle? Adam sağa sola vuruyordu. Ben uçuyordum. Al işte ya. Hile lan bu. Ya harbi hile bu arada. Harbi hile baba. Ya kardeşim bu Ahmet baksana ya Ahmet. Ya kardeşim 3-3 oldu ha. Vallahi geliyor bak, o gelecek en alttan. Aynen. Bir kere geldi ya. Ya. Ya sen de. Aynen bak bu oğlum sen hileyle alabileceğini mi sanıyorsun? Aynen bak. Aynen aldın. Aynen bak. Yatın aşağı lan. Bak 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 nereden vuruyor? Bak nereden vuruyor? Oha! Oha! Ha, biz mi kazandık? Ha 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 ha. Yat lan aşağı. Neydi bunun ismi lan? O kız noob hileydi bu arada. Ayıp, ayıp, ayıp. Bakayım video kaç dakika olmuş. 11 dakika. Arkadaşlar neyse videonun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.